Birer delikanlıydık. Babamız sırtında yük taşıyarak getirirdi aşımızı, ekmeğimizi. Arabalar, arabalar şırıl şırıl ışıklarıyla caddelerden geçerken bizler bir mumun ışığında bitirdik kitaplarımızı. Kendimiz gibi yaşayan binlerce yoksulun yüreğini yüreğimizde yaşayarak katıldık o büyük kavgaya. Ecelsiz öldürüldük, dövüldük, vurulduk, asıldık. Vurulduk ey halkım, unutma bizi. Yoksulluğun bükemediği bileklerimize çelik kelepçeler takıldı. İşkence hücrelerinde sabahladık kaç kez. İsteseydik, isteseydik diplomalarımızı mor binlikler getiren birer senet gibi kullanırdık. Mimardık, mühendistik, doktorduk, avukattık. Yazlık kışlık katlarımız arabalarımız olurdu. Yüreğimiz, yüreğimiz işçiyle birlikte attı. Köylüyle birlikte attı. Yaşamımızın en güzel yıllarını birer taze çiçek gibi verdik topluma. Bizleri yok etmek istediler hep. Öldürüldük ey halkım, unutma bizi. Fidan gibi genç kızlardık. Hayat, hayat şakırdayan bir şelale gibi akardı göz bebeklerimizden. yirmi yaşında, yirmi bir yaşında, yirmi iki yaşında işkencecilerin acımasız ellerine terk edildik. Direndik küçücük yüreğimizle, direndik genç kızlık onurumuzla. Tükürelisi suratlarına karşı bahar çiçekleri gibi taptaze inançlarımızı fırlattık, boş birer eldiven gibi. Utanmadılar insanlıklarından, utanmadılar erkekliklerinden. Hücrelere atıldık ey halkım, unutma bizi. Ölümcül hastaydık. Bağırsaklarımız düğümlenmişti. Hipokrat yemini etmiş doktor kimlikli işkencecilerin elinde öldürüldük acınmaksızın. Gelinliklerimizin, gelinliklerimizin ütüsü bozulmamıştı daha. Cezaevlerine kilitlenmiş kocalarımızın taptaze duygularına birer mezar taşı gibi savrulduk. Vicdan sustu, hukuk sustu, insanlık sustu. Göz göre göre öldürüldük ey halkım. Unutma bizi. Kanserdik. Ölüm, ölüm her gün bir sinsi yılan gibi dolaşıyordu derilerimizde. Uydurma davalarla kapattılar hücrelere. Hastaydık. Yurt dışına gitseydik kurtulurduk belki. Bir buçuk yaşındaki kızlarımızı öksüz bırakmazdık. Önce, önce kolumuzu omuz başından keserek yurtseverlik borcumuzun diyeti olarak fırlatıp attık önlerine. Sonra da, sonra da otuz iki yaşında bırakıp gittik bu dünyayı ecelsiz. Öldürüldük ey halkım, unutma bizi. Giresun'daki yoksul köylüler sizin için öldük. Ege'deki tütün işçileri sizin için öldük. Doğu'daki topraksız köylüler sizin için öldük. İstanbul'daki, Ankara'daki işçiler sizin için öldük. Adana'da, Adana'da paramparça elleriyle ak pamuk toplayan işçiler sizin için öldük. Vurulduk, asıldık, öldürüldük ey halkım. Unutma bizi.
Yabancı petrol şirketlerine karşı devletimizi savunduk, komünist dediler. Ülkemiz bağımsız değil dedik, kelepçeyle geldiler üstümüze. Kurtuluş Savaşı'nda emperyalizme karşı dalgalandırdığımız bayrağımızı daha da dik tutabilmekti çabamız. Bir kez dinlemediler bizi, bir kez anlamak istemediler. Vurulduk ey halkım, unutma bizi. Henüz, henüz çocukluğumuz bile yaşayamamıştık. Bir kadın eline değmemişti ellerimiz. Bir sevgiliden, bir sevgiliden mektup bile almamıştık daha. Bir gece, bir gece sabaha karşı paranga vurulmuş ellerimiz ve ayaklarımızla çıkarıldık idam sehpalarına. Herkes, herkes tanıktır ki korkmadık, içimiz titremedi hiç. Mezar toprağı gibi taptaze, mezar taşı gibi dimdik boynumuzu uzattık yağlı kementlere. Asıldık ey halkım, unutma bizi. Bizi öldürenler, bizi asanlar, bizi sokak ortasında vuranlar ağabeyimiz, babamız yaşlarındaydılar. Ya bu düzenin kirli çarklarına ortak olmuşlardı ya da susmuşlardı bütün olup bitenlere. Öfkelerini, öfkelerini bir gün bile karşısındakilere bağırmamış insanların gözleri önünde öldürüldük. Hukuk adına, özgürlük adına, demokrasi adına, Batı uygarlığı adına bizleri, bizleri bir şafak vakti ipe çektiler. Korkmadan öldürüldük ey halkım. Unutma bizi. Bir gün, bir gün mezarlarımızda güller açacak ey halkım. Unutma bizi. Bir gün, bir gün sesimiz hepinizin kulaklarında yankılanacak. Ey halkım, unutma bizi. Özgürlüğe adanmış bir top çiçek gibiyiz. Şimdi hep birlikteyiz. Ey halkım, unutma bizi, unutma bizi, unutma bizi. Teşekkür ederim.